Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin on üçüncü bölüm kamera arkası görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.